Bilmiyorum ki. Ne güzel şarkı çaldı lan.
Şarkı duymadım kardeş.
Adamın kitini ödünç aldım mı çaldı?
Hah.
Üstüne tıklayıp kiti ödünç al diyorsun.
Abi bir şey diyeceğim. Bak şimdi konuşacağım, benim sesim geliyor mu bak.
Evet.
Abi geliyor mu sesim?
Geliyor.
Oyunda geliyor mu?
Geliyor.
Ha. Short gidiyorum.
Go short. Go short.
Hmm, Nerede bu millet? Gelmez ki.
Haha. Şarkı size geliyor mu?
Hayır.
Yok abi.
Ha, ödünç aldığım için demek ki yani.
<clears throat> B basak mı?
B mi? Yok ya, B'ye giremeyiz ya. Bence gerek yok.
Abi bombayı alın, ben doğrudan sızayım o zaman.
Tamam.
Under. Short. Short, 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 short.
Kurame.
Herkes öldü abi, bir kişi kaldı.
Az daha sana sıkıyordum ha.
Aman altı canım var.
Yanlışlıkla vurdum adamı. Tek attım. Atlayıp ateş ettim, öldü adam. Hatta altı sıfır yedi sıfır ne düşünüyorsun?
Abi muazzam bence ya.
Böyle devam edelim. on üç sıfır.
Lower'a dikkat. Abi bomba niye hep bende ya? Kill alamıyorum sonra. Lan adamlar long'dan gelmiş, long'dan. Sight'talar.
Vallahi önüme gelene sıktım. Bizim takımdakilere de sıktım bir iki tane.
Valla silahım düştü.
Gerçi A W P'lik oyun değil bu ya.
Bence de.
Herkes A W P almış.
Hı, adam çıktı.
Oha. Nasıl vurdu la öyle? İyi vurdu, helal olsun.
Nerede öldünüz?
Kar. Long kardaydı en son.
Ben City'ye sızdım. Gördüm adamı.
Short gidiyor bizim adam. yüzde seksen orada.
Öldüm Fetta.
Abi şu an müzik çaldı.
Ben olmadım ondandır.
Hmm.
Sen niye öldün? Hem de iki kere ölmüş. Ayıptır ya.
Aynen abi. Neyse kafana sıkayım eşitlemek için. <laughs>
Siktir git. Adam,
Bana hile diyecekler birazdan. Her vurduğuma tek atıyorum anasını.
adama tecavüz ettik bir tanesini.
<laughs>
Ne sıktın abi?
İki kere ben sıktım sana.
Bana mı?
Evet.
Bana da sıktı.
E benim canım gitmedi ki.
Bana sıktın bana.
Ha sen miydin? Pardon.
Adamın
Bir kere sıktım, etrafına bakıyor kim var diye. Sonra döndüm bir daha sıktım tam kaçarken. Döndü bana <laughs> sıkmaya çalıştı.
Oho.
Oğlum.
Nasıl işti ya?
Abi on iki sıfır ya. Hani ölmemek için saklanıyor bile diyemez kimse. on iki kilim var anasını satayım.
Allah yanlışlıkla adamın kafasına sıktı.
B'deler, bombayı da B'de düşürdüm. Nereye gittik?
Tebrik ederim. Bom kafasında patladı bomba.
Aldım iki kişi.
Ah be. Ya. Niye önden girdim ki ben?
A W P yani.
Öldüm ya.
Aga be. Can sağ olsun abi.
Çok yaşa bakayım.
Adam vurdu beni beyler long'da. Canı bir.
Hayırlı olsun.
Adam A'ya girdi.
Long düşmüşsün.
Hiç. Window. Bir window.
Adamları ezdik ya. Ayıptır ya.
Good job. Papi papi, papi chulo, papi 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 bengomi bengomi. Abi üç üç damage farkla önde adam ya.
<laughs>
Arka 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 arka.
Short, one short.
Şerefsiz. Koş Ahmet, son adam shortta. Shortta short. Vur onu. Senin vurduğun adamı.
Dedim bir desert deneyeyim de abi.
Maybe first round.
Duramadık.
Bari koşma da sesin. Ama bu kadar kazma bir insan hayatını. Bir tane mermi aldı.
Oo abi abi.
Ben olsam içinden geçerim onu.
Kafana gözüne mermi attırdı da.
Kick pusat, kick pusat. Kick kick pusat.
Oylama başlatayım mı abi?
Bana ne kalsın orada ama.
Allah Allah. Ne yapayım lan ben beynim mi geçti?
One more. Nice. One short, one city.
Çıkmaz ki adam. Niye çıksın?
Bomba şeyde bilmiyor ki bombayı.
Bu bomba ta nerede ya?
Hmm. Ahmet bıraktı.
Niye?
Bilmiyorum, bıraktı gitti. Atacak kimseyi bulamadı.
Anlıyorum. Safe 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 safe.
I have so much money, don't save. Go and dead.
Ha salak geri zekalı. Ha, al sana don't save al.
Nice. Good job. Good job.
Benden eşeğe gider.
Ya bir tane A W P ben mi oynasam ya?
Take blue. Take weapon.
I drop, uh, I drop. Um...
Okay, okay, okay. Değil mi? Millet oynayamayınca senin oynayasın geliyor.
One window B.
Abi beni vurdu it oğlu it.
Last B.
Nereden vurdu lan
Ha.
C T, C T, C T.
bu?
Good job.
Ulan hiç tat vermiyor bu oyun.
Hayatımda oynadığım en keyifli maçlardan biri diyecektim. Tat vermiyor dedim.
Evet vermiyor abi.
Demin de ağlıyordun. Abi böyle vurdular beni.
Niye?
Böyle vurdular. Vurdular abi.
Ya bırak Allah aşkına ya. iki yüz hasarla oynadım iki yüz ya.
Kırlar. Olsun, o da kârdır. Hiç yalan.
Oo, göz almışsın kendine.
Evet abi. Güzel değil mi?
Güzel.
B B B B. Go B B. No no no.
Neresi bir amına?
Long long.
Orası. <laughs>
Long, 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 long.
Okey, okey.
Geri zekalı sen.
Good job. Benim niye az param var? Ayıp değil mi?
Lan. Abi birinciliğin de gitmiş.
Benim. Evet. Aldı adam. İki eldir oynamıyorum ya.
Evet.
Abi sık kafasına, nerede o fly? Go B go B.
Maybe B.
No way, no one.
On T side.
One more B. One more last.
Abi çıkın ya. Çıkın. Ya şu halime bak. Şu halimize bak.
Birinci, birinci kim ya?
Bakalım.
Ben,
Tanımıyorum.
ben birinci sondan.
Ee, ama bir kere seni birinci göreyim şu oyunda ya.
Satıyor da kafasına sıkıyor.
Hayırlısı olsun.
Amin.
Çekil.
Hop.
Deagle deneyelim.
B'den geliyorlar.
Oo.
Sağ
Niko üç. Yine var. Gel.